Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda kendi ekip üyelerim ve birkaç arkadaşımızla birlikte Valorant'ın hikayesine baz alan bir soru cevap turnuvası düzenlemeye çalıştık. Soruların hepsini YouTube'dan izleyicim olan Siyah Koruyucu diye bir arkadaşımız düzenlemiş. Onun da kendisine çok teşekkür ediyorum. Oyunumuzun kuralları da çok basit. Oyuncular gelecekler, soruları soracağız ve doğru cevap verenlerin hepsine 1 puan vereceğiz. Aynı zamanda oyunculara verdiğimiz sorulara yaptıkları ilk yanıtı direkt cevap olarak kabul edeceğiz. Bu yüzden de verdikleri cevabı iyice düşünmeleri gerekecek ve bunun için de 30 saniye süreler olacak. Videoya başlamadan önce videoya bir like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız bana çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Herkese iyi seyirler dilerim. İlk konuğumuz Ganes oluyor ve sorusunu soruyorum. Brimstone öldükten sonra komuta hangi ajana geçecektir?
Abi ben KO diye düşünüyorum. Sallıyorum biraz ama Brimstone'la KO'nun arası iyi diye hatırlıyorum. O yüzden KO diye sallamak istiyorum.
Tamam ama KO değil maalesef. 0 puanda kalıyorsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi kazananlar 1 puan alacak. Kazanamayanlar 0 puanla yerine dönecek. Kankam geç yerine, maalesef cevap veremedin. Sky hoş geldin. İsim ne kardeşim?
Sen, ben Efe.
Şimdi Efe, 30 saniyen olacak soruya cevap verebilmek için.
Efendim.
30 saniye içinde cevap vermen gerekiyor. İkinci soruyu sana soruyorum.
Dinliyorum.
Valorant'ta yetim olan ajan hangisidir?
Süre başladı mı? <chuckles>
Başladı süre.
Evet başladı.
Bir dakika, biliyorum bunun cevabını.
Yo, Google'da aramak yok.
Google'da aramıyorum. Yayından bakabilirsin.
<laughs>
Aramıyorum. Vallahi aramıyorum.
Tamam. Düşün, düşün abi. Düşün, düşün, düşün.
15 saniye.
Viper.
Viper yetim olduğunu mu düşünüyorsun harbiden?
Ya Viper ya.
Yanlış cevap abi.
5 saniye.
Geri alalım seni de.
Aga be. Reyna mıydı? Reyna mıydı?
Hayır hayır, cevabı söylemeyeceğim. Yerine geç lütfen.
Allah kahretsin.
Teşekkürler.
Reyna'nın kardeşi öldü.
Allah kahretsin.
Vaşak hoş geldin.
Hoş buldum.
Valorant'ta kimliği bilinmeyen ajan hangisidir?
Omen değil mi?
Evet. Tamam. Güzel. İlk soru ilk kez bilebilen oldu. Şimdi doğru cevap verdiği için bir tane daha soru soracağız kendisine. Brimstone öldükten sonra komuta hangi ajana geçecektir? 30 saniye süren var, başladı.
En mantıklısı Breach gibi geliyor bana.
Breach. Phoenix, cevap doğru mu?
Aa, ne doğru.
Hayır.
Cevap doğru değil.
Hayır ya. Nereye geçeceğim?
Lütfen yerine geç. Yerine geç. Hocam yerine geç. Tana hoş geldin. Lütfen burada oturur musun?
Hoş buldum.
Yerine geç. Rahat otur.
Tamam.
Burada değil hocam. Aşağıda. Senden başka burada oturan oldu mu hiç? Tana ilk soruyu soruyorum. Cevap verebilirsen devam edeceğiz soru sormaya. Veremezsen yerine geçeceksin.
Tamam.
Doğuştan engelli ajan hangisidir? Chatini okumak yok. Ondan yardım almak yok lütfen.
Breach diye düşünüyorum.
Breach diye düşünüyorsun. Net en son kararım mı?
Evet.
Doğru mu Hakem Bey?
Doğru.
Doğru. Tamam. Bir tane daha soru soruyoruz o zaman.
Hı, tamam.
Brimstone öldükten sonra yönetim komuta hangi ajana geçecektir?
Sage.
Lan. Tamam.
<laughs>
Güzel, güzel. İyi, gayet iyi. İkinci sorumuzun da cevabı doğru oldu. Üçüncü soruya geçiyorum o zaman. Gelecekteki Radiantların ve insanların savaşında Radiantların lideri kim olacaktır? Bunu da bilirse...
Reyna.
Yok.
<laughs> Ya chat'i okuyorsun değil mi?
Hayır, chatte yazan yok şu an. Bana yardım eden kimse yok.
Yemin et. Harbi mi?
Yemin ederim bak chatime şu an yok.
Sen hikayeyi falan mı takip ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Tabii canım, ben favori hikayelerimde. Ben soru muhabbeti çıkınca dedim zaten ben bunu kazanırım diye düşünüyorum.
En zor sorulardan birini soruyorum. Bilirsen gerçekten helal olsun.
Eyvah.
Deminki de zordu zaten. Omen'in birden fazla ismi vardır.
Yok artık, onu bilmem.
Viper Omen'a...
İki. Ha, ha,
Bir dakika. Soru bitsin lütfen hocam. Bakın diskalifiye olacaksınız ama.
tamam.
Omen'in birden <laughs> fazla ismi vardır. Viper Omen'e hangi isimlerinden birisiyle seslenmiştir? Ya da seslenmeye çalışmıştır? Cevap alalım. Süreniz başladı zaten.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam. Kaç soruya doğru cevap verdi? 3 mü?
3.
Tamam. O zaman sizi yerinize alalım. Şu an 3 puanınız var.
Bay bay.
Lütfen geçin. Teşekkürler. Şu ana kadar arkadaşlar sorularda Başak 1, Reyna ise 3 soruya cevap vermiş bulunuyor. Geldik Neon'a. Mart hoş geldin kardeşim.
Mart ben. Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi sorumuz şöyle. Ascent gerçek hayatta neresidir?
Güzel soru. Çalışmadığımız yerden geldi.
O çok basit soru aslında. Gerçekten basit soru. Ya bilmen düşünebilirsin.
Bakabiliyoruz değil mi map'e?
<laughs> Ascent şu an olduğumuz harita.
Map'e bakabiliyoruz değil mi?
Hatta sana bir ipucu verebilirim. Ghost'u aç. Benimle yukarı doğru gel. Bir böyle sağına soluna bak bakalım. Nereyi anımsatıyor sana? Tamam yeterli. Abartma. Yerine gel.
İtalya mı abi? Ne bileyim İtalya.
Şehir ismi. Şehir ismi diyorum. Hangi şehirdir? Gerçek hayatta hangi şehirdir?
Hangi şehir?
Çok basit.
Bir tahminim yok ya.
Süre bitiyor mu? Phoenix.
Bitti bile aslında ama.
Oo bitmiş bile.
Yok abi.
Tamam. O zaman hocam yerine alalım seni.
Vallahi tahminim yok.
Kusura bakma.
Teşekkür ederim.
Reis hazır mısın?
Hazırım.
Kardeşim sana yine aynı soruyu soracağım Neon'a sorduğum. Ascent gerçek hayatta neresidir?
Japonya.
Aslında coğrafya niye olsa çok basit bir soru. Yerini alalım. Kusura bakma. Doğru bilemedim. Teşekkürler. Fate hoş geldin. Şimdi soruyu soruyorum hazırsan.
Hazırım.
Ascent haritası gerçek hayatta neresidir? Hatta böyle bir ipucu verebilirim. Sürem başladı. Yukarı kalk. Yukarı çık benimle birlikte bir böyle sağına soluna bak bir.
Abi İtalya gibi duruyor.
Şehir ismi.
Şehir olarak.
Şehir ismi lazım bize. 5 saniyen var. Cevap vermek zorundasın.
Abi Venedik diye sallıyorum.
Oo tuttu, tamam, güzel.
Güzel salladım.
Gerçekten mi?
Güzel salladın.
Hı hı.
Güzel salladın. Sorun cevap doğru. Yerine geç lütfen yine. Devam ediyoruz o zaman soruyu bildiğin için. Jett hangi ajanla sevgilidir?
Phoenix mi?
Bileceğini düşünüyordum zaten. İkinci soruya da doğru cevap verdim. Zaten soruların zorluk ya da kolaylık aralığı yok. Rastgele veriyoruz. Arkadaşız hepimiz zaten burada. Yani rekabet yok. Bir tık daha zorlayacağını düşündüğüm soruyla geliyorum. Fade karakteri Kayo'ya neden yüz karasısın demiştir?
Gönder gelsin. Birinin ölümüne sebep olduğu için olabilir mi?
Oy, sen takip ediyor musun harbiden?
Az çok, çok az.
Hiç beklemiyordum. Aslında cevap şöyle.
Kimin ölümüne sebep oldu?
Gelecekte Brimstone'u Reyna'nın elinden kurtaramamıştır. Ama mantıken cevap aynı olduğu için kabul ediyorum cevabı.
Hmm,
Yani Brimstone'un ölümüne sebep olduğu için Kayo'ya yüz karası demiştir Fate.
teşekkürler.
Tamam, güzel cevap, güzel cevap. Kaçıncı cevap oldu bu? Üçüncü mü ikinci mi? Üçüncü.
3 oldu abi.
Üçüncü.
Tamam, 3 puanım var şu anda. O zaman bir sonraki soruya geçiyoruz. Jett'in gerçek mesleği nedir?
Sushici miydi?
30 saniyen var.
Sushici miydi?
Yani yaklaştığın söylenebilir ama doğru mu? Hakem Bey. Lütfen net.
Şef mi o zaman?
Hayır.
Oğlum sen nesin lan?
Bizde böyle baba. Nasıl ters köşe ama? Bu arada
Bunu kabul ediyor muyuz? Bir dakika, bir dakika. İki kere cevap verdi. Phoenix Bey, bunu kabul ediyor muyuz?
ben sushici derken sushi hakem beye bırakalım.
Hakem Bey, Hakem Bey.
Sushici yanlış ama şef doğru.
Peki kabul ediyor muyuz?
Yok.
Hakem Bey'e kalmış. Kabul etmiyor muyuz?
<laughs> Bu zamana kadar emin misin diye sormadık.
Gerçi hiç kimseye emin misin diye sormamıştık. Burası Valorant kardeşim.
Evet ben gidiyorum abi o zaman.
Burada net olacaksın. Git. Arkadaşlar sizlere çok kısa şunu söylemek istiyorum. Eğer Valorant puanları satın alacaksanız kesinlikle DMR Game'i tercih edebilirsiniz. Valorant puanlarını %20'ye varan indirimlerle satıyorlar. Anında teslim ediyorlar ve %100 güvenilir. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Linki açıklama kısmının üstünde mevcut. Oradan tıklayarak gidebilirsiniz. Her alım satım yaptığınızda bana da destek olmuş oluyorsunuz. Videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler. Sky kardeşim hoş geldin.
Selam.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Bu arada deminkini kabul etmemek arkadaşlar benimle alakalı değil, hakem beyle alakalı. O nasıl karar verirse öyledir her zaman. Valorant'ta kaç tane keskin nişancı tüfeği vardır ve hangileridir?
3.
3. Hangileri?
Aynen. Guardian, Marshal ve Operatör.
Yanlış.
Yani 3 olması doğru ama hangileridir sorusu doğru değil.
Aa, hocam
Doğru değil hocam, biz ne yapalım yani?
Yanlış.
Yanlış. Gerçek cevabı verelim mi peki?
Yanlış.
Gerçek cevabı vermeyeceğiz.
bir dakika.
Hayır, vermeyeceğiz.
Yeah.
Bakabiliyor muyuz tam bu sıra?
Merak konusu.
Nereye bakabilir misiniz?
Tüfeklerde doğru cevap 3.
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Geç. Yerine geç kardeşim. Yerine geç.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Yerine geç kardeşim.
Abi benim sorum 3 saniyede bitiyor. İnsanlar nasıl 15 saniye kalabiliyor burada?
Sen düşünebilirsin. 30 saniyen var.
30 saniyem vardı. Düşünsen, düşünseydin keşke.
Sana kalmış, düşünebilirsin. Düşünme demek senin elinde yani hocam.
Ben oynamıyorum ya, küstüm. <chuckles>
Seç hoş geldin. Valorant'ta kaç tane keskin nişancı tüfeği vardır ve hangileridir?
Marshal, operatör. İki tane.
Cevabım bu.
Yanlış.
Hayır, tabii ki de yanlış.
Yanlış mı?
Tabii ki de yanlış.
Yanlış.
Bir de, aa Chamber'ınki de mi sayılıyor?
Evet. Tabii ki.
Evet.
Tabii ki yerine geç. Yerine geç.
Oo, ama söyledim ama o saniyem dolmadı.
Yerine geç. Hayır. Hayır, cevabını aldık.
Hayır,
Cevabını verdin. Lütfen yerine geç.
hayır, hayır.
Şimdi aynı soruyu soracağım. Umarım cevaplayabilirsin. Valorant'ta kaç tane keskin nişancı tüfeği vardır ve hangileridir? 30 saniyen var, düşünebilirsin. Emin misin diye sormayacağım. Tek de cevabını alacağım lütfen.
Marshal operatör.
Yanlış cevap. Yerine geç lütfen.
Aa ne var lan?
Yerine geç lütfen.
Bay bay. Peki bir şey diyeceğim.
Teşekkürler.
Chamber'ın skill'i sayılıyor mu?
Yerine geç lütfen.
Sayılıyor mu? Söyle de var bileyim.
<laughs> Yerine geç lütfen.
<laughs>
Neon hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Valorant'ta kaç tane keskin nişancı tüfeği vardır ve hangileridir?
OP var. Marshall var.
Ares ve Odin. Yani çünkü hepsi 4-4 kademe. 4. Aynen. 4 tane 4 tane. 4 olması lazım.
Yerine geç lütfen.
Doğru mu?
Lütfen yerine geç. Değil, değil. Yanlış cevap. Lütfen yerine geç.
Allah Allah.
Teşekkürler. Aynı soruyu soracağım. Bilmiyor kimse, bilmiyor. Bu kadar basit soruyu nasıl kimse bilemez?
Alo,
Hoş geldin reis.
hoş bulduk.
Petrişo. Kardeşim Valorant'ta kaç tane keskin nişancı tüfeği vardır ve hangileridir? İlk kaç tane olduğunu, daha sonra hangileri olduğunu söyle lütfen. Buyur.
Scope açılan mı yoksa keskin nişancı mı?
Keskin nişancı tüfeği. 30 saniyen var. Zaman çoktan başladı zaten.
20 saniye.
Bir dakika. 3 mü?
Hangileridir?
Operatör, Marshall, bir de o sayılıyor mu ki acaba?
Ne?
Ne?
Chamber'ın ofis sayılıyor mu?
Doğru cevap. Teşekkürler.
Hayır.
Sonunda. Bütün hepsine sorduk. Kimse cevap veremedi. Bravo, helal olsun. Devam ediyoruz. Gelecekte Radiantların ve insanların savaşında Radiantların lideri kim olacaktır?
Radiant'ların lideri
30 saniyen çoktan başladı. Tek bir cevap hakkım var. İyice düşün. Cevap ver. 20 saniyen kaldı.
Cypher mı?
Hayır, yanlış cevap.
Evet.
Yerine geç. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Gelecekteki Radiantların ve insanların savaşında Radiantların lideri kim olacaktır?
Reyna olur ya, kim olacak?
Güzel. Güzel.
Reyna bunların en güçlüsü değil mi zaten?
Sen bu işi takip ediyorsun. Sen bu işi takip ettiğin çok belli. Bir puan daha ekliyoruz. Kaç puan oldu Fade'in toplam?
4 oldu galiba.
4.
4 oldu. Tamam. Omen'in birden fazla ismi vardır. Viper Omen'e hangi isimle seslenmeye çalışmıştır? Yani eğer bu hikayeyi takip ediyorsan biliyor olduğunu düşünüyorum. Aklına gelebilir.
İblis olabilir mi?
20.
Hayır. Olamaz. Emin misin diye sormuyoruz. Tek de cevap vermek zorundasın.
Değilim zaten.
Teşekkürler. Buyur Sky. Hoş geldin. Aynı soruyu soracağım. Omen'in birden fazla ismi vardır. Viper Omen'e hangi isimle seslenmeye çalışmıştır?
Allah kahretsin.
Bil bakalım.
İkisini de oynuyorum biliyor musun?
Bil bakalım. Bil bakalım. Bil bakalım. 30 saniye süre başladı. Chat'in de seninle birlikte düşünmesin lütfen.
Vallahi düşünmüyorlar ya.
Yayıncı Bey.
Yayın tekrarından bakabilirsin.
10 saniye.
Chatimden Şaban diyorlar. Ben ne diyeyim? Abi ben bilmiyorum, gidiyorum ya. Görüşürüz. <chuckles>
Lütfen yerine geç. Teşekkürler. Hoş geldin Sage. Omen'in birden fazla ismi vardır.
Hı hı.
Viper Omen'e hangi ismiyle seslenmeye çalışmıştır hocam?
Ay bunu biliyorum repli ama ay,
Vallahi mı? Oo, bunu bilen harbiden helal olsun.
bir şey diyeceğim. Bana niye hep zor soruyorsun? Herkes burada herkes
Herkese bu soruyu herkese soruyorum. Bile daha ki bilene kadar. Senden öncekiler de bilmedi.
5 dakika duruyor. Herkes burada benim 10 saniye sürüyor. Ben gidiyorum.
Hakem Bey cevap verecek. Buyurun.
Cevabım yok benim şu an. Ne cevabı? Çok merak.
Bir salla, bir şeyler dene, şansını dene.
S ile hayır Sabina şeydi.
5, 4, 3, 2, 1.
Viper'da bilmiyorum. Cevabım Başak.
Zaten orada geçmiyor şeyin ismi.
Of, bilmiyorum.
Buyurun hocam, yerinizi alalım sizi. Tana buyur. Şimdi bu soruyu arkadaşlar baştan sona herkese soracağım. Tarihe kadar. Kimse bilmezse bu soruyu kaldıracağız. Buyur Reyna.
Tamam.
Sen galiba bu hikayeyi takip ediyorsun. O yüzden biliyor olabilmen lazım. Bu soruyu sana sordum mu?
Hadi bakalım.
Omen'in birden fazla ismi vardır.
Sordum bu soruyu bana, bilemedim. Yerime geçtiğim soru buydu. Değiştir soruyu.
Tamam. Bilemediysen değişiyorum o zaman. Sorduysam eskiden. Amerika kıtasında yerleşen haritalar hangisidir?
Hı hı. Ya of ya.
20 saniye.
Bir şey soracağım. 17 sorunun 17'si de sorulacak mı bana?
Hayır.
Cevabını bekliyoruz. Tek bir cevap alacağız. Emin misin diye sormayacağız.
10 saniye.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yerine geç lütfen. Teşekkürler. Neon hoş geldin yeniden. Omen'in birden fazla ismi vardır. Viper Omen'e hangi isimleriyle seslenmeye çalışmıştır?
Evet.
Hangi ismiyle seslenmeye çalışmıştır daha doğrusu?
30 saniye başladı.
Soru için teşekkür ederim. Yerime geçebilir miyim? <laughs> Hayır.
Bilemedim mi? Tamam. Yerine geç lütfen.
Peki.
Son olarak Reis'e de soracağım. Eğer Reis de bilmezse bu soruyu kaldırıyoruz. Gerçekten zor bir soruymuş demek ki. Omen'in birden fazla ismi vardır. Viper Omen'e hangi ismiyle seslenmeye çalışmıştır?
Viper Omen'e hangi ismiyle seslenir? Viper Omen'e Omen demiştir yani ne diyecek?
Tamam. Yok yanlış.
Kankam yerine <laughs> geç, teşekkürler.
Yani mantıken.
İki tane en çok soruya cevap veren oyuncumuz var. İkisini de finale taşıdık ve ikisi finalde şu anda ve
Tamam. Yaşasın, finaldeyim.
ikinize de farklı sorular vereceğim. Üçer tane soru olacak. Ve ikiniz de bu üç sorudan hangisini, kaç tanesini daha çok cevaplayan olursa o kazanmış sayılacak.
Tamam.
Şimdi Valorant'ta tek dürbünü olan tabanca hangisidir? Tabanca hangisidir?
Chamber'ın skill'i Q.
Tamam, güzel. Bir de bir. Yansıma boyutundan gelen ajan hangisidir? 30 saniyem var. Tek cevap.
Yansıma boyutundan gelen. Astra.
Hayır, yanlış cevap. Kör etme dışında her yeteneğini kullandığında hikayeye bölünen, yani yavaş yavaş ölen ajan hangisidir? Cevabı soruyu tekrarlıyorum.
Nasıl yani?
30 saniyem var.
Tekrar alabilir miyim?
Tek cevap alacağız. Emin misin diye sormayacağım. Kör etme dışında her yeteneğini kullandığında hikayeye bölünen yavaş yavaş ölen ajan hangisidir?
Bilmiyorum abi.
Tamam. 3'te 1 yaptı. Aynı soruları şimdi Reyna'ya yöneltiyorum. Bakalım birden fazlasını bilirse Reyna kazanacak. Eğer bilmezse, bir soruya cevap verirse devam edecek. Hiç bilmezse kazanan Ganes olacak. Şimdi Ganes'e kulaklığı sen kapat.
Hı.
Valorant'ta tek dürbünü olan tabanca hangisidir? 30 saniyen var. Tek cevap hakkım var. Emin misin diye sormayacağım.
Tek dürbünü olan. Kaç tane silah var mı?
Tabanca. Tek tabanca hangisidir?
Şeyinki işte, Chamber'ınki.
Tamam.
Tamam. Güzel. Bir sorunun cevabı doğru aldık. İkinci soruya geçiyorum. Yansıma boyutundan gelen ajan hangisidir?
Şey, Omen.
Yanlış cevap maalesef.
Hmm.
Aa.
Üçüncü soruyu soruyorum.
Evet.
Aynı şekilde Ganessa'ya da bu soruları sormuştum. Kör etme dışında her yeteneğini kullandığında hikayeye bölünen ve ölen ajan hangisidir?
Hı.
Yavaş yavaş ölen ajan hangisidir?
Bir daha alabilir miyim?
Çok zor bir soru. Finale yakışır bir soru. Süre ne kadar kaldı?
10.
Bu ajan kendinden veren bir ajan.
Hı hı.
Doğru anlıyorum değil mi? Hikaye için kendinden bir şeyler feda ediyor.
5, 4, 3, 2, 1.
Ananı Sage.
Yanlış cevap.
Omen.
Ay.
Omen mıydı?
Süre bittiğinde cevabını verdin.
Ama kabul edelim.
Cevabı verdim.
Tam süre bittiğinde.
Lütfen, bu iki oldu benim ya.
Tam ama süren bitti.
İki oldu.
Yapacak bir şeyim yok. Süren bitti. Süre bittiğinde cevaplar kapanır. Ama en azından şöyle bir durum var. Kaybetmedin. Vanessa da 3 sorudan, Ganessa da 3 sorudan birine cevap vermişti.
Oo,
Sen de birine cevap verebildin.
Tam Tana'dan başlayabiliriz.
Arkadaşlar ikiniz de 3 sorudan birine cevap verebildiniz. Reyna ikisine cevap verdi diyebiliriz ama süre bittiğinde verdi maalesef. O yüzden kabul edilmedi onun o cevabı. Şimdi geliyoruz bir diğer sorumuza. Bu sefer iki soru soruyoruz. İki sorudan birine doğru cevap veren kişi kazanıyor.
bunu yap.
Viper, Valorant protokolüne girmeden önce yeteneklerini ne gibi işler için kullanırdı?
Ajanları kontrol altına almak için olabilir mi?
10,
Yanlış cevap maalesef. Teşekkürler. İkinci soruya geçiyorum. Tek cevap hakkımız var biliyorsunuz. Komuta sahibi Brimstone'un gerçek hayatta ismi nedir?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu bir yerde okumuş muydum, dinlemiş miydim, neydim ama. İtfaiyeci falan olduğunu biliyorum.
İşte hikaye. Gerçek ismini soruyorum.
İsmi yok. Yok abi.
Süre bilmiyor musun? İki sorudan hiçbirine cevap verebilmedi galiba, değil mi?
10, 9 yok vermedi.
Evet.
O zaman geçiyoruz bu sefer Reyna'ya. İki soru soruyorum. Eğer sen de cevap veremezsen artık sorularımız bitiyor. O yüzden ikiniz de kazanıyorsunuz.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
İlk soru şöyle.
Tamam.
Viper Valorant protokolüne katılmadan önce yeteneklerini ne gibi işler için kullanıyordu?
<clears throat> Hı. Laboratuvarda kullanıyordu işte.
Laboratuvarda birden fazla iş yapabilirsin. Süre gidiyor.
Radyantlarla alakalı bir şey mi yapıyordu? Ondan öncesini soruyorsun.
10, 9.
Neyse bu soruya pas geçelim. Diğerine geç.
Valorant komutanı Brimstone'un gerçek hayatta ismi nedir?
Hayda. Tüm hikayesini anlatırım ama adını bilmiyorum.
Süre gidiyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
O zaman abi yapacak bir şey yok. Ganessa ve ikiniz de
İkimiz de çıkalım buraya.
Suis.
final. İkiniz de kazanan oluyorsunuz. Çıkın lütfen arkadaşlar. Lütfen.
Gel
Ne oldu ya?
Lütfen.
gel. Gel gel, ikimiz de kazandık.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Oley yaşasın.
O zaman
Yapacak. Ama şöyle bir dakika.
Poz verelim mi?
Şimdi şöyle bir durum var. Normal sorularımızda 4 soruya Ganessa, 3 soruya ise Tana cevap vermişti. Bu şartlar altında birincimiz Ganessa diyebiliriz.
Ganessa.
o zaman.
İkincimiz de Reyna. Ama sonuç olarak finale ikiniz de çıktınız ve ikiniz de artık kazanan olarak sayılabilirsiniz. Bence gayet tatlı oldu.
Tamam. Bence de tatlı oldu.
<laughs> Gayet güzel video oldu. Elinize ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.